Lityum polimer bataryanın şarjlı matkap üzerindeki performansını deneyeceğiz. Bataryamız 4 hücreden oluşmakta. Yani 14.4 volt, yaklaşık 5000 miliamperlik. Lityum iyona göre karşılaştırmasını yapacağız. Gördüğünüz gibi yarım milim saçı rahatlıkla delebildik. Evet, ikinci testimiz daha kalın olan bir demir parçasında yaklaşık 1 santimlik demiri deleceğiz. 1 santimden 2 santime doğru yükselmekte. Evet.
Pillerimizin ısı durumu normal, ısı yok. Kablolarımız lityum iyona göre ısınmış vaziyette. Cihazımız ısınmış vaziyette. Pillerimizde performans kaybı yok. Voltajlarımız henüz daha %80 doluluk seviyesinde. Lityum iyon, lityum polimere göre daha başarısız. İzlediğiniz için teşekkürler.